Sevgili takipçilerimiz, şimdi sizlere seccadelerimizin devamı olan Miraç Lüx Seccade takımlarını tanıtacağım. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünlerimiz yetmişe yüz yirmi beş santim ebatlarında, standart ebatlarda, farklı renk ve modellerde. Hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakın bunlar dijital baskılı olarak gayet güzel, şık. Altı kaydırmaz bu arada kumaş. Hemen onu da göstermek istiyorum. Bakın mor mürdüm rengi üzerlerinde yer alan desenler gerçekten çok güzel durmuş, ihtişamlı durmuş. Hemen altını göstermek istiyorum. Bakın altı da ne kadar güzel ve kaydırmaz yapıya sahip. Tüm ürünlerimiz otuz derecede yıkama talimatına uygun şekilde çamaşır makinelerinde yıkanabilmekte. Evet, bu görmüş olduğunuz Miraç seccadelerimizi beğendiysek eğer D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Güzel ve mutlu günlerde kullanmanız dileğiyle.